Değerli Kırşehirliler, ülkemizin ve Kırşehir'in huzuru için Ekim ayında ilimiz genelinde yürütülen güvenlik ve asayiş çalışmalarına dair gelişmeleri siz kıymetli hemşerilerimizle paylaşmak üzere İl Jandarma Komutanımız Jandarma Albay Ahmet Yıldırım ve İl Emniyet Müdürümüz Mesut Görücü ile birlikte huzurlarınızdayız. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı boyunca vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak, suçun önüne geçmek ve suçluları adalete teslim etmek amacıyla güvenlik birimlerimizce yürütülen denetim ve operasyonlara ilişkin bilgileri sizlerle paylaşacağız. Birinci başlığımız terörle mücadele. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden terör örgütlerine yönelik sürdürülen çalışmalar kapsamında P K K K C K terör örgütüne yönelik kolluk kuvvetlerimizce iki operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar kapsamında üç şüpheli gözaltına alınmış, iki kişi serbest bırakılırken bir kişi ise tutuklanmıştır. DAEŞ terör örgütüne yönelik kolluk kuvvetlerimizce dört operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar sonucunda altı şüpheli gözaltına alınmış, bir kişi ise tutuklanmıştır. İlimizde Ekim ayında herhangi bir terör eylemi gerçekleşmemiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele. Kişilere karşı işlenen on önemli suç kapsamında iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında iki yüz kırk altı, iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında ise yine iki yüz kırk altı olay meydana gelmiş olup önceki yıla göre herhangi bir değişim söz konusu değildir. Bu olayların iki yüz yirmi biri emniyet, yirmi beşi ise jandarma bölgesinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Ekim aylarında kasten öldürme suçu ilimizde görülmez iken konut dokunulmazlığı ihlali kapsamında bir suç işlenmiştir. Cinsel taciz ve çocuğun cinsel istismarı suçlarında yüzde kırklık bir azalış meydana gelmiş ve olay sayımız beşten üçe düşmüştür. Cinsel saldırı suçunda ise yüzde otuz üç, otuz üçlük bir azalış ile olay sayısı üçten ikiye düşmüştür. Kasten yaralama suçunda ise yüzde dörtlük bir azalış yaşanmıştır. Tehdit suçunda herhangi bir artış veya azalış söz konusu değilken kişileri hürriyetinden yoksun bırakma suçunda yüzde yüzlük, hakaret suçunda yüzde kırk birlik ve kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda ise yüzde altılık bir artış meydana gelmiştir. Kişilere karşı işlenen önemli suçların iki bin yirmi dört Ekim ayı ve iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı aydınlatma oranı ise yüzde yüzdür.
iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suçta iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına kıyasla yüzde yirmi dokuzluk bir azalma yaşanmış ve olay sayısı yirmi dörtten on yediye düşmüştür. Bu olayların on altısı emniyet, biri ise jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelmiştir. Bu verilere göre mal varlığına karşı işlenen önemli suçlarda iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına göre yüzde altılık bir azalma yaşanmıştır. Aydınlatma oranı ise yüzde yüzden yüzde doksan dörde düşmüştür. İlimizde iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında mal varlığına karşı işlenen suçlar kapsamında oto hırsızlığı, kapkaç, yan kesicilik, motosiklet hırsızlığı, iş yerinden ve kurumdan hırsızlık ile yağma olaylarına rastlanmaz iken, otodan hırsızlık suçunda ise bir olay yaşanmıştır. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına kıyasla iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında dolandırıcılık suçunda yüzde yirmi dokuzluk bir azalış yaşanırken, evden hırsızlık suçunda herhangi bir artış veya azalış söz konusu değildir. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında çeşitli suçlardan aranan iki yüz yirmi yedi kişi yakalanarak adli mercilere sevk edilmiş. Bu kişilerden ellisi kesinleşmiş hapis cezasının, yüz yetmiş yedisi ise ifadeye yönelik arama kaydının bulunduğu belirtilmiştir. Ruhsatsız silah taşıma ve silah kaçakçılığı suçu nedeniyle otuz altı kişi hakkında işlem yapılmış, gerçekleştirilen operasyonlarda onu kuru sıkı tabanca, yirmi altısı av tüfeği ve onu tabanca olmak üzere toplam kırk altı silah ele geçirilmiştir. Organize suçlarla mücadele. İlimizde iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında kaçakçılıkla mücadele kanunu kapsamında gerçekleştirilen denetim ve operasyonlar sonucunda yakalanarak emniyet birimlerimizce yüz otuz iki milyon T L maddi değeri olan mal varlığına el konulmuş, yirmi altı milyon T L tutarında vergi kaybının önüne geçilmiştir. Uyuşturucuyla mücadele. Ekim ayında uyuşturucu imalatı ve ticareti kapsamında on bir operasyon düzenlenmiş, on dokuz kişi gözaltına alınmış, bu kişilerden on üçü tutuklanmış, biri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Kullanıcılık ve diğer suçlar kapsamında otuz olay yaşanmış, kırk beş kişi gözaltına alınmıştır. Bu olay ve operasyonlar sonucunda iki, iki kilogram iki yüz yirmi gram esrar, seksen yedi gram metamfetamin, dokuz yüz otuz iki gram skunk, elli dokuz gram bonzai olmak üzere toplam üç kilogram iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş altı gram narkotik madde ile iki bin altı yüz elli dört adet sentetik ecza ve on kök kenevir ele geçirilmiştir. Siber suçlarla mücadele. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında siber devriyeler tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında kırk yedi suç unsuru şahıs hesap tespit edilmiştir. Bunlardan yirmisi asayiş, biri terör, biri siber suç, yirmi beşi güvenlik suçları ile ilgilidir. Çevrim içi çocuk istismarına yönelik dört operasyon gerçekleştirilmiş olup, operasyon kapsamında beş kişi gözaltına alınmıştır. Terör iltisaklı ise bir kişi tespit edilmiştir. Trafik denetimleri. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında il genelinde yetmiş bir bin yedi yüz on bir araç denetlenmiş, on üç bin iki yüz yetmiş dokuz araca işlem yapılmıştır. İşlem yapılan araç sayısı iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına göre yüzde on dokuz oranında artış göstermiştir. Kolluk kuvvetlerimizce gerçekleştirilen planlı trafik denetimleri kapsamında beş yüz altmış beş çakarlı araç, beş yüz iki ticari taksi, altı yüz yirmi iki okul servisi kontrol edilmiş. Bu denetimlerde otuz dokuz ticari taksi ve yirmi sekiz okul servisine işlem yapılmıştır. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele. iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı itibariyle ilimizde ikamet eden yabancı uyruklu kişi sayısı beş bin sekiz yüz yetmiş olup bu kişilerin bin yüz on ikisi geçici koruma altındaki Suriyelilerden oluşmaktadır. İlimizde düzensiz göçle mücadele kapsamında Ekim ayında üç operasyon düzenlenmiş olup bu operasyon sonucu ikisi organizatör şahıs olmak üzere dört kişi yakalanmıştır. Bu kişilerden üçü adli kontrol şartı ile bir kişi, bir kişi ise serbest bırakılmıştır. Ayrıca iki araca el konulmuştur. Kolluk kuvvetlerimizce düzensiz göçmenlere yönelik gerçekleştirilen iki yüz on iki şok uygulama ve diğer çalışmalar neticesinde yetmiş yedi düzensiz göçmen yakalanarak ilgili kuruma teslim edilmiştir. Ayrıca bir mobil göç noktasında yüz otuz altı kişiye kimlik denetimi yapılmış, iki düzensiz göçmen tespit edilmiştir. Kıymetli hemşehrilerimiz, İlimizde kamu düzeni ve asayişi sağlamak adına yürüttüğümüz çalışmalar kararlılıkla devam edecektir. Sizlerin desteğiyle güvenli, huzurlu ve yaşam kalitesi yüksek bir Kırşehir için el birliğiyle çalışmayı sürdüreceğiz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.